Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir videoyla devam edeceğiz. Burada da örnek sorulara devam edeceğiz. Sadece çok uzun videolar çekip sıkılmanızı istemediğim için iki parçaya böldüm. Yine aynı şekilde sorular çözerek devam edeceğim burada. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir sorumuz var. Bu soruda ne yapacağız? Artık sanırım düzgün altıgen, düzgün beşgen bu şekiller kafamızda biraz biraz oturmuştur diye tahmin ediyorum. Şimdi ben burada x'i nasıl bulacağım? Dikkat edin, tam A'dan geçseydi 4 kök 3 ise bir kenarı o 8 kök 3 iki katı olacaktı. Ama burada böyle bir şey vermemiş. Şimdi ben burada D ile B köşesini birleştirsem diyorum. Hani <clears throat> şöyle bir şey vardı ya, burası 120, buralar 30, 30 oluyordu ya. Tamamının 120 olması için buraya ne kalacak? 90. Değil mi? Arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz? Bir kenarı 4 kök 3'müş. A, A, A kök 3 değil miydi? Yani şu DB uzunluğu 30 30 120 üçgeninden 4 kök 3'ün kök 3 katından 12 mi gelecek? Şurada çok güzel bir özel üçgen mi oluştu? 5, 12 neydi? 13 diyorum. Kolaycacık çözüyorum. Geldim buna. Şimdi burası zaten 10 sa burasının da 10 olduğunu söyleyebilirsiniz, değil mi? Peki arkadaşlar siz şunu biliyor muydunuz? Şuranın tamamı şu köşegen uzunluğu, yani hangisi oluyor o? EB. Şuradaki 10'un iki katı yani 20 miydi? Değil mi? EB uzunluğu A'ya 2A'dan 20 idi. Böyle söyleyebilirim. Şimdi şurada dikkat ederseniz bir tane kelebek mi var? Hocam karşılıklı kenarlar paralel mi? Ben kelebek diyebilir miyim? Neydi? Altıgende karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi. Yani şu kenarla şu kenar birbirine paralel. Dikkat ederseniz kelebekten burada 6'ya 10. 6 bölü 10'dan 3 bölü 5 oranı mı var? Yani siz buraya 3'ün bir katı derseniz x için 5'in bir katı mı dersiniz? Zaten bize x'i soruyor, yani 5K'yı soruyor. Biz burada EB uzunluğunun 8K'nın 20 olduğunu bulmuştuk ya. K buradan ne gelir? 20 bölü 8. 4'e bölerseniz 5 bölü 2 mi gelir? Ama adam bana K'yı sormuyor ki. 5K'yı soruyor. Yani bunu 5 ile çarp diyor. Oradan da 25 bölü 2 gelsin diyor. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum.
Yine burası 4 ise burayı da bana ne diyecek? 4 diyecek. Peki sen FC uzunluğunu birleştirirsen, hani burası dörtgen, burası onun iki katıydı ya düzgün altıgende. Oldu mu 8? Şimdi arkadaşlar burada bir yamuk oluştu aslında. Yamuğun orta tabanının kuralından gidebiliriz ama siz daha onu bilmiyorsunuz. Topla 2'ye böl diyor. 8 ile 4'ü topla 2'ye böl. X ne geliyor? 6 geliyor. Ya da dikkat edin şu uzunluklar birbirine ne? Eşit. Değil mi? 2 birimde dörtgen 8 olmuş. Yani 2 birimde kaç artmış? 4 artmış. O zaman bir birimde 2 mi artar? Yani dörtgen 2 arttırırsanız burası ne olur? 6. Orta tabanı öğrenene kadar buradan da daha basit bir şekilde görebilirim diyorum ve devam ediyorum. Şimdi geldim buna. Geldim buna. Ne diyor bana bu soru? Dikkat edelim. X'i soruyor. Buranın 6 kök 2 olduğunu söylemiş. Ben bunu buradan acaba insem. Hani biraz önceki soruyu hatırlıyor musunuz? Direkt bana şu açıyı, alfayı soruyordu. Biz buradan şuranın 90 olduğunu görebiliriz, değil mi? Neden? Çünkü burası 30, burası 60. Burası da mı 30 altıgenin özelliğinden? Burası 45 ise buraya da ne kaldı? 45 kaldı. Değil mi? Arkadaşlar şimdi ben şunu söyleyebilir miyim? Burası A, A, A kök 2 mi? 45, 45, 90 üçgeni. Yani burası 6 ise burası da mı 6? Bakın yine üçgenler çıktı karşıma. 45, 45, 90 üçgeni. 6, 6, 6 kök 2 miydi kural? Hatırlayalım mı? Şunlar birbirine eşit olsun. 45, 45 olsa eğer. Burası A ise, burası da A ise 90'ın karşısı onun nesiydi? Kök 2 katıydı. Demek ki dik kenarlar 6 6'ymış ki 6 kök 2 olabildi diyorum. Şimdi şu açının tamamı 60'tı değil mi? Hani şuraya bu köşegen 60 60 ayırıyordu ya. Buraya 30 mu kaldı? Burası 90 sa mecburen burası da ne oldu? 60. O üçgeni size şu kenara çizmek istiyorum. Çünkü şimdi normal olmadığı için, tahtada anlatmadığım için belki görme sıkıntısı yaşayan arkadaşlarınız olur diye. Şimdi arkadaşlar ABD üçgenini çizdim. Şuranın bana DB uzunluğunun 6 olduğunu verdi. X'i soruyor. Şimdi 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı nedir? Şimdi 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı mı oluyordu? Neyin kök 3 katı 6'dır? 2 kök 3'ün, değil mi? O zaman 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katı olduğu için 4 kök 3 gelecek diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi <clears throat> hep üçgen bilgisi. Burada da üçgen bilgisi çıkacak yine karşıma. Ben ne biliyorum?
Buralar hep 6 değil mi? Buralar hep 120 derece. Buralar hep 30 30 geliyor ya hani. Şuralar 30 30 120 ise burası da 30 30 değil mi? Hadi üşenmedim, yazdım. Şuranın tamamı 120 olmayacak mıydı? Çünkü bu bir altıgen mi? Doğal olarak buraya kaç kalacak? 60 derece kalacak değil mi? Aa, burası da 60, burası da 60. Oldu mu size eşkenar üçgen? O zaman arkadaşlar 30 30 120 6 6 6 kök 3 mü diyordu? Kenar uzunluğu 6 kök 3 olan eşkenar üçgeninin alanını soruyor bize. Evet, yine bir hatırlatma. Bakın şunlar hep hatırlatma. Dikkat edin. Hep üçgen bilgisi. Tekrar yazıyorum. Diyorum ki eğer sana bir kenar uzunluğu A olan bir eşkenar üçgen veriyorsa bunun alanı A'nın karesi kök 3 bölü 4'tür. A kare kök 3 bölü 4 eşkenar üçgenin alanı. Şimdi ben şu eşkenar üçgenin alanını bulacağım, değil mi? Neymiş kural? Bir kenarının karesi kök 3 bölü 4. Bir kenarı ne? 6 kök 3, yani A 6 kök 3. 6 kök 3'ün karesi kök 3 bölü 4 mü gelecek? Nedir 6 kök 3'ün karesi? 6'nın karesi 36 çarpı 3'ten 108 mi? 108 kök 3 bölü 4. 108'de 4'e bölerseniz 27 mi? Alan neymiş? 27 kök 3'müş. Dikkat edin. Hep üçgen bilgisi. Üçgenin her şeyini soruyor bana. Açıortayını da soracak, kenar ortayını da soracak. Dörtgenlere geçtikçe artık bu daha da belirgin bir hal alacak. Şimdi geldim burada bana x'i sormuş. Nasıl bulacağım ona bakalım. Ben bunu bu şekilde devam ettirirsem doğrusal mı gider? Değil mi? Hem ikizkenar hem dikse nedir bu? Açıortaydır. Yani 120'yi 60'a 60 diye ne yapar? Paylaştırır. Arkadaşlar şurası da dik zaten değil mi? Burasının siz 6 olduğunu mu biliyorsunuz? 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı onun yarısı 3 müdür? Şu uzunluğu ne buldunuz? 3. Şimdi devam ediyorum. Burası 6 ise şu onun 2 katı mıydı? Yani 12 miydi? 3'ü buradaysa x'e ne kalacak? 9. Umarım yazıyı okuyabiliyorsunuzdur. Bu birazcık sıkıntılı gibi oldu. Bu biraz Okan'ın yazısına benzedi, değil mi Okan?
Şimdi buradan devam ediyoruz. Daha çok alan soruları var burada. Güzel güzel bir bakın. Şimdi şöyle bir şey hatırlatabilir miyim size? Hani dikdörtgeni görmediniz daha ama bunu 7. sınıftan beri karşınıza zaman zaman çıkıyor. Şimdi dikdörtgende şu karşılıklı, şu alanlar hep birbirlerine ne oluyordu? Eşit oluyordu. 4 parçaya ayırıyordu. Onların hepsi de birbirine neydi? Eşitti. Şimdi ben şöyle çizersem, şöyle çizdiğimi düşünürseniz, bakın bunlar simetrik mi? Burası 3 ise burası da mı 3? Şurası da 3, şurası da 3 değil mi? Dikdörtgenden dolayı şu alanlar da birbirine eşit değil miydi? Yani ABD'nin alanı ne gelecek dikdörtgenin alanı? 3 çarpı 4'ten 12 gelecek. Hiç uğraşmadan basit bir şekilde çözebilirsiniz böyle. Şimdi geldim buna. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şu kenar ve şöyle bir üçgen oluşturmuş değil mi? Böyle diyebilir miyim? Peki şu kenar, bir de burada kırmızı bir üçgen mi var? Şimdi kırmızı ile mor kısım birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit. Bunlar aynı altıgen olduğuna göre bunların yükseklikleri de mi eşit olacak arkadaşlar? Yani o kırmızı ve mor üçgenin alanları nedir? Eşittir. Ben şu alana A dersem, kırmızı üçgenin de alanını yazarsam A'nın S'in ve 2'nin toplamı mıdır? A artı S artı 2'dir değil mi? Mor üçgenin alanını yazarsam 6 var, 3 var ve A var değil mi? Zaten aynı A'lar olduğu için bu A ile bu A birbirini ne yapacak? Götürecek değil mi? S artı 2 9 ise S dediğiniz buradan ne gelecek? 7 birim kare gelecek diyoruz. Ve devam ediyoruz. ABCD düzgün altıgen, taralı alanlar S ve L'dir. Buna göre S bölü L oranı nedir? Şimdi şu çözdüğüm soruyla bunu lütfen bağdaştırın. Olur mu? Ama burada bilmem gereken yine bir dörtgen özelliği var. Üzgünüm. O da şu arkadaşlar. Bir dikdörtgende ya da bir paralel kenarda, bir karede, bir eşkenar dörtgende şuradaki alan tüm alanın yarısıydı. Şu alan tüm alanın yarısı. Bunları daha 7'de 8'de falan gördüğünüz için bildiğiniz kabul ederek sorular soruyor. Maalesef üzgünüm. Şimdi ben şöyle bir şey yapsam. Şunu şuradan şöyle çeksem.
Burası S ise buranın alanında ne gelir? S gelir. Bakın 3 ise 3'tü. Aynı mantık olmadı mı? Şimdi bak burası 3, burası da üçgen. Şurası ne geldi? 12 geldi. Yani şunların toplamının 2 katı mı geldi? O zaman burası S, burası S ise şuranın toplamı 4S mi olacak? Şuradaki alan da tüm alanın nesiydi? Yarısıydı. Yani 4S'in yarısından L olur mu 2S? Değil mi? Doğal olarak zaten S diyor. L dediği de şu turuncu kısmın tamamı mı? Yani 3S mi? S bölü L oranı neymiş? 1 bölü 3'müş diyorum. Gördüğünüz gibi geometri çok bütün halinde arkadaşlar. Yani bir konudan soru sorarken her şeyi ne yapıyor? Birleştiriyor. Evet, niye ters dönmüş? Devam ediyoruz. Beşgen. Beşgenin en önemli özelliği neydi? Ne demiştik? Eğer buradan bir açıortay inerse, açıortay hem dik iniyordu hem de burayı ortalıyordu. Değil mi? Şimdi arkadaşlar dik indiğine göre, diklik olduğuna göre demek ki bu açıortay mıymış? Bunlar da birbirine hatta neymiş? Eşitmiş. Bu düzgün çokgenin bir kenar uzunluğunu bana 5 mi vermiş? Ne? Şimdi burada bir iç açıortay var ve bana bu adam x bölü y oranını soruyor. Şimdi yine girdi mi üçgendeki açıortay bilgisi? Ne diyordu açıortay? Şunun şuna oranı bunun buna oranına eşitti. 5'in 3'e oranı x bölü y idi diyoruz. Hemen bu özelliği de bir hatırlatalım. Aranızda mutlaka hatırlamayanlar vardır diye düşünüyorum. Eğer bu açıortaysa diyorum, tamam mı? İşte bu x olsun, bu y olsun, bu a olsun, bu b olsun. Diyor ki açıortay bunun bunu oranı, bunun bunu oranına eşit. Yani x bölü y oranı a bölü b oranına eşittir diyoruz. Bu da yine ne? Başka bir hatırlatma. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Bakın dikkat edin, bana alakasız eşitlikler vermiş. AC ile BF uzunluğu birbirine eşit. Ne alaka? Biri Anya'da, biri Konya'da. Bana alakasız eşitlikler verdiği zaman ben hemen onları birbirine ilişkilendirmeye çalışıyorum. Ha AC'yi almışım, ha BE'yi. Fark eder mi? Fark etmez. Bu uzunluklar da birbirine nedir sonuç olarak? Eşittir. Değil mi? Bakın şu üçgen Oldu mu? FEB üçgeni ikizkenar üçgen. Yani burası alfa ise burası da nedir? Alfadır. Peki hocam bundan sonra nasıl devam edeceğim? Şimdi şurası bu bir beşgen. Şimdi hep altıgen çözdük. Beşgenlerin iç açısı ne? 108'di. Bunları bilin demiştim. Burası 108 ise şunlar da ikizkenarsa eşitse 108'i 180'den 108'i çıkarıp 2'ye bölerseniz burası 36 mı olacak? Yani şuraya mecburen ne kaldı? 72. Çünkü şu açının tamamı 108. Beşgenin bir iç açısı 108. Şimdi dikkat edin. Şu mavi üçgene bir bakalım. Şu mavi üçgene bir bakalım. Alfa, alfa, 2 alfa mı? 72 ile 8'de toplarsam 80 mi? Bunların toplamı oldu mu 180? Diyebilir miyim böyle? Buradan 2 alfa 100. Alfa'da ne gelir? 50 gelir diyoruz. Ve diğer soruya geçiyoruz. Şimdi de arkadaşlar, hani ben yine ilk videoda demiştim ki beşgenler, bakın ağırlık merkezi O noktası demiş. Hani neydi? Bütün şu köşelerden O noktasına çizerseniz alanı 5 eşit parçaya mı ayırıyordun? Değil mi? Ama dikkat edin. Bak şurası, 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 şurası. Hatta şuraları da maviyle çizeyim ben. Daha rahat görün. Bu 5 mavi alan da birbirine ne? Eşit. Ama şurada bir cinslik var. Burayı bir dik inmiş. Şimdi bu ikizkenar bir üçgen oldu değil mi? Şunlar birbirine eşit. İkizkenardan bir yükseklik inmiş. O zaman bu kenar ortay mıydı? Kenar ortaysa, şunlar birbirine eşitse eş parçalara eş alanlar düşer değil mi? Buralarda ne olur? A olur. Şimdi dikkat edin, burası 2A ise buralarda mı oldu 2A kadar? Değil mi? Çünkü hepsi birbirine neydi? Eşitti. Şimdi S1 dediğimiz neresi? S1, başka bir renk bulalım. S1 şu sarıyla gösterdiğim alan, yani 3A. S2 şu sarıyla gösterdiğim şurası, yani 4A. Bakın S1 dediği şurası, S2 dediği sarıyla gösterdiğim alan. Cevap buradan ne geliyor? 3/4. Devam edelim şimdi. Hani ben yine biraz önce size bir soru çözmüştüm. Evet, nerede? Burada. Şimdi bakın bu soruda demiştim ki hatırlarsanız burası 4 ise burası 8 oluyordu. 2 birimde 4 artarsa 1 birimde 2 artar deyip buranın 6 olduğunu göstermiştik değil mi? Hatırladınız mı bu soruyu? Şimdi burada diyorum ki burası 6 ise şu uzunluk 12 mi olur? Değil mi? Şöyle oluşan şekli çizeyim mi size?
Şurası 6 ise FC uzunluğu ne olur? 12. Tam o KL ne yapmış? Şuraları ortadan 2'ye ayırmış değil mi? Doğal olarak 2 birimde 6 artarsa 1 birimde 3 mü artar? Yani burası ne olur? 9. Şurası neymiş? 9. Bunlar da zaten aynı düzgün çokgen olduğu için 9 9 gelmek zorunda mı arkadaşlar? Şimdi dikkat ederseniz orada bir tane ne oluştu? Eşkenar üçgen oluştu. Eşkenar üçgenin alanı neydi? Ne demiştim biraz önce? Bir kenarının karesi kök 3 bölü 4 dedim değil mi? Ne bunun bir kenarı? 9. Karesine 81. Tüm alan neymiş? 81 kök 3 bölü 4'müş. Evet arkadaşlar, soru çözümlerimi burada bitiriyorum ama bakın tekrarlıyorum. Zaten anlamışsınızdır. Üçgenleri her yerde kullanıyorum. Alanını kullanıyorum, iç açı ortayı kullanıyorum, özel üçgenleri kullanıyorum. Lütfen evdesiniz, zamanınız boş. Üçgenleri tekrar edin. Çok rica ediyorum. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.